Üç beş sene evvel vefat etseydim, ahirette benden sonra ölmüş birisi gelip de bana de deseydim ona ne var ne yok dünyada? Deseydi ki çok dünyada değişiklik var. Ne var? Ya dünyada çok değişiklik var. Hayrola ne var? Ya Fethullah Gülen diye bir hoca vardı. Tanır mıydın? Nasıl tanımam? Kırk seneden beri tanırım. Nasıl bilirsin? Ya sabına kadar Müslüman bilirim. O ne yaptı biliyor musun? Ne yaptı? Ya Mustafa Kemal'i methetmeye başladı televizyonlarda devlet adamlarının ayaklarına gitmeye başladı. Onlara tavizin bini bir para. Bini bir para Halk Partisi'ni temize çıkarmaya kalktı. Halk Partisi dinsizlik yapmamıştır. Laikliği dinsizlik suretinde anlamamıştır dedi ve ilaha ahır saatler sürecek herzeleri söyledi deseydi ya sen yalan söylüyorsun. Bir hoca böyle yapar mı derdim ama ben bunları gördüm. Dünya yuvarlakmış da bu kadar da yuvarlak olacağını ben tahmin edemezdim. İyi ki yaşadım da gördüm bir hoca, arkasına on binlerce adamı takmış olan bir hoca, dinin temel esaslarını çiğnerse, o müsamaha görmez. Ama bu nedir biliyor musun? İyi bilinen bir adam, sürpriz tesiri yapacak bir yanlışlığa sürüklendiği zaman insan birdenbire hükmedemez. Acaba der, Allah Allah, olur mu böyle şey? Şuurunu mu oynattı? Hasta mıdır? Bir şey mi oldu? Belli bir maksatla, bir maslahat icabı mı söylüyor? Bunu anlayana, dinleyene kadar zaman geçer. Evet. İşte o zamanı yaşıyoruz şimdi. Bir müddet sonra herkes ona hakaret edecek, onu telin edecek. Evet. Sen hoca değil, papaz bile olamazsın diyecek. Bunu bugün ben diyorsam, benim talihsizliğim bazı olacak şeyleri tarih şuuruna istinaden evvelden görmektir. Çok hoca Allah davasına ihanet ediyor, Allah yıkacak. Ya Bırak şu Fethullah'ı yani, beni yani konuşmaya mecbur bir, etme evet, ya, yani siz çıldırmış adam ya, evet, siz, çıldırmış. Evet. Çıldırmış, bunlar, halife yani. olsa Türkiye'nin başında onu derhal timavhaneye çıkar. Onların bir hoca çıkar da televizyonda sen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyorsun, her bantında var. Bunlar doğru mu sualini Ben maslahat icabı söylüyorum gençlere heyecan vermek lazım derse, yani yalan söyledim derse, ve bu yalan da peygamberi için alet etmek suretiyle ise onun başına elimden gelse gökten taş yağdırırım. Buna hiçbir maslahatla izah mümkün değildir. Bir hoca halk partisi dinsizlik yapmamış, laikliği dinsizlik suretinde tatbik etmemiştir derse ben 30 senedir vaaz ederim. 30 senedir vaazlarım içinde laik cumhuriyet aleyhine bir cümle bulsunlar, Türkiye'den gitmeye mecburum derse o hocayı elimden gelse eli jiletle doğrarım. O hoca değildir. Böyle hoca olamaz. Ya tımarhaneye kapatmak lazım gelir yahut da ona şeriat olsa idam cezası verir. Neden? Mürtet olur. Neden? iman hakkı hak bilmek, batılı batıl bilmektir. Herif hülafetini yıkıyor, dinsiz olmuyor. Herif senin şeriatını ref ediyor, dinsiz olmuyor herif senin Kur'an'ını yasak ediyor dinsiz olmuyor herif senin karlarının çarşafını yırtıyor kadınları çınır çıplak sokağa döküyor dinsiz olmuyor daha nasıl dinsiz olunurmuş demek ki bu din öyle bir şey ki bundan çıkmak mümkün değil ve de diyor ki falan adam Türkiye'nin başında 15 sene bulunmuş Türk milletini temsil etmiş ona hakaret Türk milletine hakarettir ben bu sözü savcılardan duydum. 63 yaşında da bir de bu sözü bir hocadan duyuyorum. Falan adama bir millet bir adam olabilir mi? Bir adam bir milletin yerine kaim olabilir mi? Dünyanın neresinde bu rezillik, bu saçmalık görülmüş? Ben Kenan Evren'i bile tenkit etmem diyor. Hiçbir zaman da etmedim diyor. Kimseye de aleyhine konuşturmam diyor. Niye o Türkiye'nin başında bulunmuş şu kadar zaman diyor. Allah bela verir arkasına on binlerce adamı taktıktan sonra götürüp bu batıl rejime onları adapte etmek, teslim etmek, kurbanlık koyun gibi onun gücünü çok aşar, Allah buna müsaade etmez onu sıfıra müncer kılacak Allah'ın kahrı şiddetlidir, azizun zintikamdır Allah sana ruhsat verir, dilde kemik yok kolay söylersin ama o sözün istihkaka sebep teşkil ettiği cezaya da hazırlanmalısın evet. bekle gör